Hepinize merhaba arkadaşlar. Poppy Playtime oynuyoruz. Evet arkadaşlar. Burada Mommy Long Legs gelecekti de. Gelmedi hala şimdi. Burası ne? Ermeni exit diyor, exit. Oh, çıkış diyor sonunda.
Anne.
Mağara geldi aman yuh. Kardan bak, Poppy Playtime bitiriyorum. Bak. Bak şimdi yaratık bizi kovalayacak, gel bak. O kocaman yaratık. Gel bak gel. Gel.
Bak. Benim yaptığım değil mi? Benim yaptığım değil mi?
Allah. Geliyor. Gelme. Kadın gel. Yaratık geldi.
Mutfağa git, burada yatağım var.
Tamam. Cemre gelecek mi?
Canım buradan gidin.
Cemre gelecek mi? Anne Cemre gelsin. Cemre.
Selamünaleyküm.
Kardan yaratık beni kovalıyor.
Ya bu kadar çık mutfağa. Bu kadar ses ne bu ya?
Tamam çık.
Hayır, burada bu çocuk yok.
Arkadaşlar anneannemin dediğine kusura bakmayın. Alt yazı var, okuyabilirsiniz. Yazık oldu lan. Aa, deney 1006. Deney 1006 geldi götürdü. Mami Long Legs'i. Sonra arkadaşlar baştan oynayacağız Poppy Playtime. Evet, baştan oynayacağız. Ya bunlar hala duruyor. Poppy Playtime 3 telefonla Poppy Playtime oynayan varsa hemen söylesin.
Hoppa. Bu kaseti ne yapayım? Kasete ihtiyacımız yok değil mi arkadaşlar? Anam. Ha, buradan gideceğiz. Ha, şuradan da gidebilir miyiz? Game Station. I'm Stella. What is this? Game Station. I'm Stella.
Altı işemedim. Şunun sesini kısayım.
Kapı gidiyorum ben.
Did you kill her?
Onu öldürdüm mü?
Good.
Güzel.
I'll board the train.
Treni çalıştıracağım.
We need to leave.
Buradan gitmeliyiz. Burası açılacak. Gidelim Poppy. Niye gitmeyelim buradan? Allah Allah. Bu kaydıraktan kayınca şuraya çıkıyor değil mi arkadaşlar? Artık trenin olduğu kenarlara bir yere çıkıyoruz. Direkt trenin oraya geldik. Hı? Hı? Lan. Ne oldu bana? Hı? I'm Stella. Ya böyle kaldı lan bu. Neyse. Baştan başlatalım. Öyle kaldı. Oraya sıkıştı ya arkadaşlar.
Tamam. Ne oldu?
Arkadaşlar oraya sıkıştık kaldık. Nasıl oldu ya? Olamaz. Bunu size kim yaptı? Onun intikamını alacağım. Gidiyorum lan ben.
Bak burada ses.
Öldüreceğim o şerefsiz piçi.
Bak burada ses var.
Öldüreceğim lan o şerefsiz piçi. Orospu çocuğu amına kodumun yavrusu. Ayağını amına kazık soktum piçi.
Oha.
18 yaş üzeri izleyiciler izler bu video. Değil mi? Evet. Ananı sikeyim orospu çocuğu. Sus ananı balgamlı balgamlı sikerim. Yarrak bak. Ananı sikeyim gel ananı avradını sülaleni.
Çok yapma.
Ananı sülaleni senin sokunu sikeyim gel. Lan kapıyı aç.
Bana deme.
Yavrum kapıyı niye açmıyor? Kapıyı açmadı lan.
Bak telefondan gelmiyor ses.
Tamam canım. Evet arkadaşlar, get up kalk diyor. Orospu çocuğu, orospu çocuğu. Orospu çocuğu seni. Çocuğu seni.
Sayfaya koyuyor. Yok.
Arkadaşlar dediğim gibi 18 yaş üzeri izleyiciler izlemesin. Bol küfür içerir. Ya adamın piçi gelmeden bassam ben. Gözlerimi kapadım, sevdim seni ben.
Neyse elime buradan birini alabiliyorum.
Gelmem değil mi? Gel. Ananı sikeyim. Gel. Kardelen gel öldürüyorum onu. Ananı sikerim gelme. Ananı mı keseceğim ben? Ananı sikeyim orası. Ananın amına bin kere kazık sokayım. Arkadaşlar ne yapacağım biliyordum da ne olacak diye merak ettim, öyle yaptım. Ananı satayım dur. Evet arkadaşlar. Telefon kırıldı, şu an her yeri bantlı. Zor oynuyorum.
Nisa
Evet arkadaşlar şimdi o piç Mommy Long Legs'i öldüreceğiz.
Oğlum sen o derece mi korkuyorsun lan?
Ama evet arkadaşlar açalım şu piç kapıyı. Orası. Şuradan bir elimizi uzatalım. Değil mi arkadaşlar? GSM lan bokunu ye sen benim bokunu. Sen benim bokunu ye bokunu. Anam. Ananı sikerim gelme ananı. Ananı sikerim sen. Ha gel de yarrağını gör. Yarrağını. Bana ne yaptın sen? Beni de ben kendi parçası yapacağım. Bana bunu yapamazsın. Arkadaşlar beni de kendi parçası yapacak dediği bu el. Deney 1006. Beni de kendi parçası yapacak dedi. Evet arkadaşlar ben Chapter 3'ü Chapter 4'ü de yüklerim de Chapter 4 var. Chapter 4'ü çekemem. Neden? Çünkü Chapter 3 ile Chapter 4 kasıyor arkadaşlar. O yüzden onları oynamayacağım. Chapter 1 ile Chapter 2 oynuyorum. Hep bunların videosunu çekiyorum. Çünkü oynanmıyor. Hatta size Chapter 4'ü göstereyim nasıl olduğunu arkadaşlar isterseniz. Kasıyor çok kötü. Chapter 4. Chapter 3'te Chapter 4. GTA 6 oynayanlar var mı? Doğru daha çıkmadı da çıkınca oynamak isteyen varsa direkt benim yanıma gelebilir. Benim yanıma dediğim bana hemen gelebilir. Ver lan onu Poppy.
Ya o değil bu.
Kill her? Good. I'll board the train.
Treni çalıştıracağım.
We need to leave.
Buradan gitmeliyiz. Gidelim güzel kapıcı. Kapıyı açtım. Ben senden önce gideceğim. Lollipop'un nerede? Lollipop'un nerede? Lollipop'un nerede? Ananı. Annemin amında. Annemin de amında. Evet, şuradan trene binelim gidelim arkadaşlar. Çok eğlenceli olacak. Biliyorsunuz arkadaşlar, çok eğlenceli olacak. Oha, indim. Oha. Game Station'lara girebiliyor muyuz? Hepsine girdik. Buradan gidebiliyor muyuz? Yok, gidemiyoruz, kapılı. Oha lan, Game Station'a girdim. Burada biraz oynayalım mı? Aa! Tren koleksiyonu var. İyi ki gezelim ya demişim. Evet arkadaşlar, Poppy Playtime oynamak isteyen varsa direkt birazdan gösterebilirim. Ya da bu videoda değil arkadaşlar. Başka bir videoda gösteririm. İstediğiniz. Chapter 1 tabii telefonunuz kasmıyorsa Chapter 3, Chapter 4'ü de söyleyebilirim. Ama telefonunuz kasıyorsa olmaz. Bu ne hocam yani. Kapı kapatacak mı bu? Yok, bir bok yapmıyor. Ne? Ne yapayım? Ne yapacağım ben? Bunu mu yapacağım? Hey, bunu yapacağım değil mi ben? Bakalım. Ay, neye bastım lan ben yanlış. Hı. Hı. Tamam, renklere bakalım. Renk. Kırmızı, sarı, kırmızı, mavi. Kırmızı. Allah, olmadı. Kırmızı, sarı, kırmızı, mavi. Tamam. Neydi şey ya bakalım da. Hı. He, kaset. 4, 3, 1, 0. Kaç lan o? Unuttum. 4, 3, 1, 2. 4, 3, 1, 2. Doğru, ananı sikeyim. İnseydim lan bari.
Evet arkadaşlar, gidiyoruz. Kurtuluyoruz sonunda. Trene bindik, gidiyoruz.
Ben oyunu bitirdim.
Bak trene bindim, gidiyorum. Bindim trene, gidiyoruz arkadaşlar. Selam musun? Hızlandığımda bu tren arkadaşlar.
Sonuna geldim.
Bak oyunu bitirdim.
Sonunda. Ama o hacı hacı vurmalı yer var ya, o çarptık vermemiştik.
Ben orayı bitirdim.
I was so scared she'd put me back in that case.
Şimdi trenle kaza yapacağız, oyun bitecek.
But you saved me. You're perfect. Too perfect to
Ama lan.
Ben kötü söyledim ya.
lose. I'm sorry.
Neyse.
I can't let you leave.
Ah.
I've never met anyone like you.
Ay o duygusal ses.
Ben de seni seçiyorum.
Do you know how long I've been stuck in that case?
Yavru gelince içimde görüyor.
Well, too long. I had so much time to think and reflect.
Ne diyor?
Time to figure out exactly what I would do when free.
Mutlu gidiyoruz işte lan.
We'll set things right.
Hadi. Sus sen de gerizekalı kedi.
Terrible things have happened.
Şey diyorum.
But I know that whatever I need you to do, you're capable.
Alt yazıyı okuyabilirsiniz.
We will.
İnşallah iyileştirme.
What
Öyle mi?
Oynamazsın. Benim puanım düşer ondan. Puanım düşer. Çık çık. Başka oyunlara gir, onun puanı.
Neden bilmiyorum.
İyi, en azından bunun şarjı bittiğinde ondan öyle. Ben. Kanka kaza yapıyoruz.
Sen misin sen de ya?
Kaza yapıyoruz.
Kesin
Kesin mi?
Kusura bakma sen. Barışız ya.
Ne oldu başa?
Barışız.
Ne? Ananı sikeyim, ayağıma bir şey battı.
Abi.
Arkadaşlar ayağıma kocaman bir şey battı.
Kusura bakma sen.
Biliyorum onu.
Ne?
Ha.
Ama oldu ya. Ne?
Beni yapalım göster.
Oldu.
Evet. Bak. Kardeşim düşelim mi trenden?
Gidiyoruz lan.
Hayır lan.
Orada kaza mı yapıyorlar anasını satayım? Oğlum çekti falan. Onları satayım. Ne oluyor? Allah düştük.
Ya anneannem konuşacak. Alo.
Yo.
Anneanneme gittim. Ne yapıyorum?
2 bitti.
Tamam.
Evet arkadaşlar.
Anne, anneannemdeyim ben, tamam mı?
Şimdi 2'yi baştan başlatacağız. Tekrardan 2 oynayacağız. Evet. Şuna girelim. Hemencik. Ya da daha girmeyelim.
Tamam hadi. Tamam hadi baba.
Lan arkadaşım chapter 1'e girme.
Dikkatli git.
Ne? Nereye gidiyor ki annem?
İşe başka nereye oldu?
İyi ki bir sordum. Evet. Evet arkadaşlar 2'ye girelim. 2 girdik. 2'ye girdik arkadaşlar. Şimdi Poppy Playtime Chapter 2'yi bir daha oynayacağız.
Ne yapalım?
Yeniden başlayacağız. İlk baştan başlayacağız arkadaşlar.
Ne yapayım lütfen?